Baba.
Merhaba. Arkadaşlar. <laughs> Elif bize rahat vermedi. Bunu aldık. Bugün bunu aldık ve tutturdu illa bunu bugün açacağız.
Ama altı yaşar.
6 yaş lazım. O zaman işte sana bunu hiç açmamak lazım aslında. Çünkü bu sana göre bu oyuncak değil. Anladın mı beni?
Anam.
Bize rahat vermedi. Evimizde de değiliz bugün biliyorsunuz.
Ben nasıl kedi?
Biz hala neredeyiz? Kendimizi tatile verdik. Tatildeyiz. Tatil yapıyoruz.
Antalya.
Hem de Antalya'da tatildeyiz. Yani yaşadığımız şehirde tatil yapıyoruz.
Ben nasıl kedi?
Kendimize böyle. Bakayım. Çok güzel. Bizim Elif bu galiba Disney vardı. Kim bakalım. Ona benzer bir oyun. Bakalım nasılmış. Hadi açın bakalım gösterelim.
Yazın makas.
Makas lazım. Bence makas lazım değil.
Evet.
Annenin tırnakları halleder bu işi. Bak halletti.
Beni çok küçük.
Senin tırnakların küçük.
Açalım.
Hop.
Oh. Baba bu sana.
Hop hop. Ama bu çok enteresan olmasa gibi. Evet bak aynı bizim şeye benziyor değil mi?
Mantar.
Evet, aynı Disney.
Aynı o Disney gibi Elif. Disney bir bakalım vardı onun gibi.
Biraz başka boya yazım mama bu.
Hayır bunu böyle iki taraflı çevireceğiniz bakmayacaksınız. Bak kartlar da var aynı. Disney'de de aynıydı, böyle kartlar vardı hatırlıyor musun?
Ben bu istiyorum.
Dur bakalım göreceğiz bakalım nasılmış. Kaç tane kart var?
İki.
İki tane var. Yalnız galiba iki sayfası birbirinin farklı galiba değil mi?
Ben istiyorum hayvana.
Dur bakayım Elif bir saniye. Şunun arkasında ne var? Yo aynı değil farklı.
Hayvana.
Nasıl oynayacağız ki böyle farklı olunca?
Ben hayvan istiyorum.
Hayvan istiyorsun.
Evet.
Onu galiba şansına. Şimdi okuyalım bakalım Elif nasıl oynuyormuşuz bunu. Ona göre oynayalım. Sen kızım maviyle oyna da valla ben <laughs> bayağı bir zormuş ya. Okuyorum okuyorum şimdi bir şey anlamıyorum. Getir bak şimdi göstereyim size. Şimdi şurada şunları bir kere çıkaracağız buradan. Çıkar bakayım bunları. Evet çıkar çıkar çıkar. Heh. Evet oradan da çıkar. Kır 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 uç köşesinden. Heh. Tamam. Şimdi bu sağ tarafa yerleştirilecek. Üzerinde boşluk olan sağ tarafa. Üzerinde çıkıntı olan sol tarafaymış. Tamam, bir tanesini deneyelim bakalım. Şunu yerleştirelim önce sarı kırmızı olanı. Getirin bakayım. Şunu nasıl yapacağız? Yaptık ama arkadaşlar harbiden çok zor yaptık yani. Şimdi bakın şu sarı kırmızı olanı yaptım. Sarı mavi olanı şimdi yapayım. Getir bak. Şöyle başlayacağız. Bak şimdi. Önce bana şu çentikli olanı önce arkasını çevirelim. Şunların. Bir tanesi çıktı. Bunu takar mısın yerine? Evet. Şimdi önce şu tırnağı kıracağız. Hop.
Şimdi şu tırnağı da kıracağız. Hop. Şimdi şu çentikli olan buraya gelecek.
Koyacağız.
Şöyle yerleştireceğiz bunu. Ama tabii bunun için pause yapmam lazım. Heh, tam oturdu yerine. Öteki nerede? Bir tane daha olacak. Heh. Şu üzerinde boşluk olan da sağ tarafa gelecek. Şöyle şöyle. Tamam. Şunu yerleştirmiyorlar. Heh. İkisi de oturdu tam. Şimdi öbür tarafını çevireceğiz. Ve şimdi şu scoreboard.
Koydum.
Skor göstericiyi takacağız böyle. Heh. Şu sarı kısmı alta gelecek. Sonra da şurada üst tarafa o Lera'nın tuttuğu yere şey koyacağız. Karakter seçici. Karakter seçici bu. Şöyle olacak o da.
Neden iki tane?
İki tane herhalde çift karakter mi seçiyoruz? Şimdi birazdan öğreneceğiz onu da. Şimdi bunların içine karakterleri seçeceğiz Elif. Karakterler nerede? Bu kartlarda değil mi?
Ben bu istiyorum.
Tamam. Sen sarı mavide mi oynayacaksın, sarı kırmızıda mı?
Ben oynayacağım mavi.
Sarı mavi. <laughs> Yuppi! Yaptım sonunda. Çok zor oldu ya.
Şimdi anne.
Evet.
Harbiden çok zor oldu.
Ben açacağım.
Şimdi sen de bir tane kart seç bakalım, koy. Şurayı da kırman lazım. Aynısı. Bizim Disney oyunun aynısı. Elif hiçbir farkı yok. Değil mi?
Evet.
Oynuyor muyuz?
Evet.
Şimdi siz Elif'le mi olacaksınız?
Evet, beraber
Ben de yalnız olacağım. Önce bakalım ne oynuyoruz? Hayvanları seçtiniz değil mi? Ama kart olarak hayvanlar olacak.
Ben seçtim.
Bakayım. Hadi ben şimdi sizi yenerim. Hiç uğraşmayın siz.
Bu?
Evet bu
Bir.
Şimdi bak bir tanesini seçin. Şu seçme şeyleri var ya, bunlardan bir tanesi beyazda kalacak. Bir tanesi de seçtiğiniz karakterin üzerine koyacaksınız bir tanesini.
bir tane.
Ben şimdi bir tanesini seçiyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben seçtim bir tane.
Bir saniye, ben daha seçmedim.
Ben seçtim.
Aa, ben de seçtim, tamam.
Dur bekle.
Ondan sonra
İki tane yazın.
ben değiştirdim. Ben bu olsun. Evet. Ondan sonra şu yandaki de eğer fazla oyun yapacak olursak şuradan sayısını, yani kaç tane oyun kazandığınızı kazandıkça çıkıyorsunuz yukarıya doğru. Onu seçiyorsunuz. Şimdi oyuna başlayacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam. Şimdi kedi.
Benim hayır.
Hayır.
Kedi değil yani.
Kedi değil.
Ama sadece hayır veya evet şeklinde cevaplanabilecek sorular soracaksınız.
Kedi.
Öyle başka soru yok.
Kedi. Kedi.
Kedi. Kedi. Bu kedi.
Hayır, taşak. Bu kedi.
Oo, la la. Sizi bekliyorum ben sabaha kadar, sizi mi bekleyeceğim?
Yeni çok zor.
Evet, yeni, evet, yani karakterlere uyum sağlamamız lazım.
No.
Onun için zor.
Hadi.
Şimdi ben soruyorum. Sizinki köpek mi?
Evet.
Hayır. Aa, bu. Bu.
Ha, bir tane seçeceksiniz.
Bir tane, bir tane Elifçik.
Öteki beyazda kalacak. Öbürü beyaz noktaya götürün. Hangisini seçmediyse.
Köpek.
Sizinki köpek mi?
Elifçik hangi? Bu, bu.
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 Evet.
Bu köpek değil Elifçik. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum kim.
Aa, anladım. Tamam, tamam, tamam.
<laughs>
Köpek mi değil mi ama söyleyin.
Kedi. Köpek.
Köpek.
Evet. Ben.
Tamam, o zaman köpekse iyi. Bir saniye. Ben şimdi köpek olmayanları kapatıyorum. Çok zor ya. Dur, benim şunun arkasına bir şey koymam lazım. Kaldır kaldır kaldır. Bakmayın ama. Bakma bakma bakma. Bir saniye. Aa, baktın sen.
Hayır.
Baktın.
Hayır.
Birleştirelim. Siz orada oynayın, ben bu tarafta oynayayım.
Evet.
Bakma ama benimkine. Baktın değil mi?
Bakmadım. Hayır.
Dur bir saniye. Ben şimdi açmam lazım benim hepsini. Açacağım, sonra yeniden kapatacağım. Şimdi kendisi kapandı çünkü bunlar. Oo, ben kaç tane kapattım? Çok az kaldı. Sadece köpek... Aa, bir saniye, bunu da kapatıyorum. Sadece köpekleri bıraktım. Bir de ben şüpheleniyorum. Ha, bu da köpek mi değil mi bilmiyorum. Bir de bu köpek mi değil mi bilmiyorum. Şu ikisini arkadaşlar öylesine bıraktım çünkü. Evet, şimdi siz soruyorsunuz.
Şimdi köpek.
Hayır.
Hayır. Köpek.
Köpek değil, kedi değil.
Hayır, bu köpek değil. Taşak.
Aa. Köpek.
Benimki köpek değil.
Bu köpek.
Ve kedi değil.
Ayı.
Siz iki tane soru sordunuz.
Köpek.
Ayı.
İkisine de hayır dedim.
Köpek. Köpek.
Bu ayı.
Evet, ayı.
Bu
Ayı nerede be? Burada ayı da mı var?
<laughs> Elif.
Sarık ayı.
Bu bilmiyorum kim Elifçik. Sonra kapattım.
Tamam mı?
Hı.
Tamam.
Sizinki kahverengi mi?
Evet.
Kahverengi. Rengi kahve mi?
Evet.
Karıştı ya?
Evet.
Oo, o zaman çok iyi. Bu da değil. Bu da değil. Şu siyahı da kapatalım. Yani ben şundan şüpheleniyorum ama bakalım.
Elifçik.
Evet Elif, söyle bakalım. Kim önce bilirse o kazanacak ha. Benimki...
Şimdi beyaz.
Hayır.
O zaman beyaz köpek.
Evet, tamam. <laughs>
Benimki beyaz değil.
Benimki bu renk arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kahverengi dediniz. Sizinki dilini çıkartmış mı?
Hayır.
Çıkartmıyor mu dilini? Göstermiyor mu size dilini? Hop. Tamam.
Senin ring
Şimdi ben sordum. Siz soracaksınız. Sorun bakalım.
Seni sarı.
Hayır, sarı değil.
O zaman sarı kapatırız.
Tamam, sarı burada.
Şimdi ben soracağım ve bileceğim.
Bir bu sarı.
Bakın. Sizinkinin bıyıkları var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam, bu zaten geri...
Var. Var, var.
Yok yok, görünmüyor.
Yok.
Yok yok, tamam, ben anladım sizinkinin hangisi olduğunu. Bir dahaki sıra geldiğinde ben direkt söyleyeceğim. O zaman bu da değil arkadaşlar. Ben bunu yanlışlıkla...
Yeşil.
Benimki evet yeşil.
Yeşil, tamam.
Aa, yeşil.
Benimki yeşil renk. Ama siz bir daha sıra geldiğinde söyleyebilirsiniz. Şu anda söyleyemezsiniz bulduysanız. Şimdi sıra bana geldi.
Kaç tane?
Freddy.
Ha, söylemem ki. Niye söyle? Bir daha sıra geldiğinde söyleyebilirsiniz.
Freddy.
Tamam mı?
Freddy.
Bekleyin sıra gelince.
Sen Freddy.
Şimdi sıra bana geçti. Ama öyle olmaz ki canım. Öyle kullanma kılavuzunda öyle yazıyor. Diyor ki hayır diyor.
Freddy.
Bulsanız da diyor bir daha diyor size sıra gelince diyor söyleyeceksiniz.
Freddy, Freddy, Freddy.
Yok öyle, yok öyle, yok öyle. Şimdi ben söylüyorum bir saniye. Şimdi sıra bana geçti. Ben söylüyorum. Sizinki kola.
Kola?
Evet.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Olur mu öyle şey?
Hayır canım.
Kola sizinki.
Canım hayır.
Tamam, şimdi yapacağız. Siz de söyleyin bakayım benimki hangisi?
Freddy?
Hayır. Tommy.
Tommy?
Evet, Tommy.
Tamam, Tommy.
Siz kaç tane kaldı sizde? Tommy'yi kapattınız mı siz?
Hayır.
Niye o zaman Freddy dedin?
<laughs> Evet.
Siz kaybettiniz o zaman. Bir saniye. Neden kola değil?
Çünkü Fluff.
Flav bir saniye. Nerede Flav?
Fluff.
Flav nerede Flav? Ha, Flav.
Evet.
Ben neden Flav'ı kapattım? Flav köpek değil ki.
Ben köpek değil ama Elif köpek.
Ama olmaz ki, o kedi o.
Evet.
Kızım o kedi o. Köpek değil ki o. Olmaz. Oo, siz beni baştan yanıltmışsınız.
Zor.
Dur ben şunu şöyle açsam daha mı?
Kedi, köpek.
Hayır, böyle güzel görünmüyor. Hayır kızım ya, sen bizi kandırdınız. Ben kazandım oyunu.
Hayır.
Nasıl hayır canım?
Hayır.
Hayır.
Göster.
Elif bak göstereyim sana bak şimdi. Sen, hem siz bana böyle yanlış söylediniz hem öyle yanlış söylediniz.
Hayır.
Var mı öyle şey canım?
Şimdi bu.
Bir daha hadi bir daha.
Olmaz öyle bir daha. Var mı öyle? Freddy diyorsun bana. Niye Freddy diyorsun? İki tane açık var. Tommy'de.
Hadi hadi bir daha oynayalım.
Siz bilmiyorsunuz bu oyun oynamayı. Ben sizinle oynamam.
Lütfen bir daha bir daha.
Sen de yeşil oynarım.
Tamam.
İnsanları mı oynayalım?
Evet.
Evet.
Bir de bak bu kartlardan başka internete girip oradan başka kartlar da basabiliyormuşsunuz.
Elif.
Anladın mı?
Evet.
Daha kart basabiliyor musunuz?
Anladım. Da ben sizinle artık oynamak istemiyorum. Ben kazandım bu oyunu. Kabul edin o zaman. Bana bir sürpriz verin.
Hayır bak.
Tamam o zaman arkadaşlara bir bay bay yapalım. Biz yine oynayalım.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Çok seviyorum.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Onlar daha oynamak istiyorlar. Ben bir daha yeneyim şunları. Hadi. Size öpücükler.
Bye bye.
Kocaman. Bay bay.
Bye.
Görüşürüz.
La la la.
Elif şimdi şey modaymış böyle insanlar donmuş heykel videoları yapıyorlar. Duydun mu onu? Frozen Ludi hani diyorlar. Слушай, video yapıyor. Video yapıyorlarmış böyle. İnsanlar böyle duruyorlar. Böyle bir dakika, 1,5 dakika böyle. Bir de böyle video yapıyorlarmış. Sen de öyle oldu aynı şimdi. Böyle Frozen gibi oldun. Hadi.
Kaybol.
Elisa.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.